Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili hayırseverler, bugün on sekiz Nisan iki bin on dokuz Tebessüm Derneği olarak dünyanın en mazlum coğrafyası olan Afrika'da bulunuyoruz. Aynı zamanda şu anda dünyanın en yoksul dördüncü ülkesindeyiz. Bununla beraber yetinmeyip gerçekten de Çad'ın en zorlu bölgelerinden bir tanesi ve suya en çok muhtaç olan bölgelerinden bir tanesi olan Mao bölgesinin çöl bölgesindeyiz sevgili hayırseverler. Sevgili hayırseverler, malumunuz dünyada hala bir nokta bir milyar insan su sıkıntısı çekmekte ve bunların yarım milyonu hayatını kaybetmekte. İşte buralar ölüm bölgeleri. Yani dünyada en çok su sıkıntısı çeken bölgelerden bir tanesindeyiz şu anda. Bu kardeşlerimiz yarım saat, bir saat boyunca, bazen bir buçuk iki saat boyunca merkepleriyle beraber af buyurun su almaya gidiyorlardı. Ve aldıkları sular ise sağlıksız sulardı. Bu bölgelere en yakın hastane ise dört saat, beş saatlik uzaklıkta. Ambulansın gelip gitmesi on saat demektir. Ve buna güç bile yetmiyor. Hastalığın nedenini bile bilemiyorlar. Maalesef sulardan kaptıkları bakteriler sulardan hayatını kaybeden bu kardeşlerimize artık merhum Ekrem Nuri Albayrak e, su kuyusunun açılışıyla beraber tertemiz suya kavuşturmuş olacağız. Sevgili hayırseverler, burası başkent Ancamina'ya dört yüz yirmi kilometre uzaklıkta olmakla beraber buraya gelişimiz yaklaşık on bir on iki saat alıyor. En usta şoförlerin kumlara çakılıp kaldığı bu bölgeler gerçekten zor bölgeler. Kimsenin gelmek istemiyor. Sevgili hayırseverler, burası Karem bölgesinin Mao iline bağlı Budi bir köyü. Budi bir köyünde tam iki yüz seksen insan yaşamakta ve bu kardeşlerimizin tek su kuyusu ise yani iki yüz seksen kardeşimiz bu su kuyusundan faydalanmakta. Hayvanlar da faydalanmakta bu sudan. Çünkü yaptırdığımız hayvanların faydalanabileceği bir şekilde yapılmıştır. Bu kardeşlerimiz hayvancılıkla uğraşmakta. Rabbim yardımcıları olsun diyoruz. Merhum Ekrem Nuri Albayrak su kuyusu hayırlı mübarek olsun diyoruz. Tebessüm Derneği'ne güvendiğiniz için Allah razı olsun diyoruz. Ben Muhammed Yıldız, Tebessüm Derneği sevgi saygılarımla Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve açılışımızı yapıyoruz. Maşallah. Barakallah. Maşallah. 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 Mübarek.